Yaptık mı?
Yaptık tabii.
Ha, ben unutmuşum.
Dememi beklediği kelimeler var da demeyeceğim.
Evet, ben söyleyebiliyorum.
Nasıl unutursun ya?
Diyecektim değil mi?
Kemal Bey, sizin burcunuz.
Evet.
<laughs> Soru bile sormadan.
Bu ne?
Bir daha, bir dakika. Kemal'in de bir şansı var.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam.
Abi çok kötü ya.
Hiçbir şey olmamış gibi. Tamam, tamam.
Evet. Karşınızda İzmir'in gülü Kemal Bora Özkaya. Evet. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Simite gevrek diyen adam.
Merhaba.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ya, sal abi sal yani.
Ayıp Ayıp ya.
Evet ayıp.
Bırak abi bırak.
Zat artık Kemal'i valla oraya da yollamıyorum. Başka bir şey bulamam Kemal.
Yok yok. Teşekkür edelim mi herkese?
Elveda diyelim mi?
Diyelim abi.
Kemal çok
Abi
Ben
kötüsün oğlum.
ne ya?
çok kötüyüm ya.
Abi diyorum.
Ben çok kötüyüm ya.
Diyebiliriz bence. Veda edebilirsin.
Evet hemen evet dedi. O zaman bizi izledikleri için herkese teşekkür ederek ben hala mikrofonla
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
konuşuyorum.
Hemen kapatma, dataya bakacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yaptık mı?
Yaptık tabii.
Ha, ben unutmuşum.
Dememi beklediği kelimeler var da demeyeceğim.
Evet, ben söyleyebiliyorum.
Nasıl unutursun ya?
Diyecektim değil mi?
Kemal Bey, sizin burcunuz.
Evet.
<laughs> Soru bile sormadan.
Bu ne?
Bir daha, bir dakika. Kemal'in de bir şansı var.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam.
Abi çok kötü ya.
Hiçbir şey olmamış gibi. Tamam, tamam.
Evet. Karşınızda İzmir'in gülü Kemal Bora Özkaya. Evet. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Simite gevrek diyen adam.
Merhaba.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ya, sal abi sal yani.
Ayıp Ayıp ya.
Evet ayıp.
Bırak abi bırak.
Zat artık Kemal'i valla oraya da yollamıyorum. Başka bir şey bulamam Kemal.
Yok yok. Teşekkür edelim mi herkese?
Elveda diyelim mi?
Diyelim abi.
Kemal çok
Ben
Abi
kötüsün oğlum.
çok kötüyüm ya.
ne ya? Abi diyorum.
Ben çok kötüyüm ya.
Diyebiliriz bence. Veda edebilirsin.
Evet hemen evet dedi. O zaman bizi izledikleri için herkese teşekkür ederek ben hala mikrofonla
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
konuşuyorum.
Hemen kapatma, dataya bakacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yaptık mı?
Yaptık tabii.
Ha, ben unutmuşum.
Dememi beklediği kelimeler var da demeyeceğim.
Evet, ben söyleyebiliyorum.
Nasıl unutursun ya?
Diyecektim değil mi?
Kemal Bey, sizin burcunuz.
Evet.
<laughs> Soru bile sormadan.
Bu ne?
Bir daha, bir dakika. Kemal'in de bir şansı var.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam.
Abi çok kötü ya.
Hiçbir şey olmamış gibi. Tamam, tamam.
Evet. Karşınızda İzmir'in gülü Kemal Bora Özkaya. Evet. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Simite gevrek diyen adam.
Merhaba.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ya, sal abi sal yani.
Ayıp Ayıp ya.
Evet ayıp.
Bırak abi bırak.
Zat artık Kemal'i valla oraya da yollamıyorum. Başka bir şey bulamam Kemal.
Yok yok. Teşekkür edelim mi herkese?
Elveda diyelim mi?
Diyelim abi.
Kemal çok
Abi
Ben
kötüsün oğlum.
ne ya?
çok kötüyüm ya.
Abi diyorum.
Ben çok kötüyüm ya.
Diyebiliriz bence. Veda edebilirsin.
Evet hemen evet dedi. O zaman bizi izledikleri için herkese teşekkür ederek ben hala mikrofonla
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
konuşuyorum.
Hemen kapatma, dataya bakacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yaptık mı?
Yaptık tabii.
Ha, ben unutmuşum.
Dememi beklediği kelimeler var da demeyeceğim.
Evet, ben söyleyebiliyorum.
Nasıl unutursun ya?
Diyecektim değil mi?
Kemal Bey, sizin burcunuz.
Evet.
<laughs> Dur bile sormadan.
Bu ne?
Bir daha, bir dakika. Kemal'e de bir şans var.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam.
Abi çok kötü ya.
Hiçbir şey olmamış gibi. Tamam, tamam.
Evet. Karşınızda İzmir'in gülü Kemal Bora Özkayan. Evet. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Simite gevrek diyen adam.
Merhaba.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ya, sal abi sal yani.
Ayıp bu artık. Ayıp ya.
Evet ayıp.
Bırak abi bırak.
Zat! Artık Kemal'i valla oraya da yollamıyorum. Başka bir şey bulalım Kemal'e.
Yok yok. Teşekkür edelim mi herkese?
Elveda diyelim mi?
Diyelim abi.
Kemal çok
Abi
Ben çok
kötüsün oğlum.
ne ya? Abi diyorum.
kötüyüm ya. Ben çok kötüyüm ya.
Diyebiliriz bence. Veda edebilirsin.
Evet, hemen evet dedi. O zaman bizi izledikleri için herkese teşekkür ederek ben hala mikrofonla
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
konuşuyorum.
Hemen kapatma, dataya bakacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
<laughs>
<laughs>